Şu, ben elçiyim, elçiye zeval olmaz. Ben bu kadar Hobi Bahçesi sakinleri adına konuşuyorum.
Ses yapmayın.
Bizler malumunuz belli bir süreçten geçiyoruz. Sayın Başkanım, Belediye Başkanımız e, Profesör Doktor Memduh Büyükkılıç e, bizim buradan çıkmamızı istiyor. Bu kısa bir süreçte, kısa bir süreçte e, ne yaptı derseniz meclis üyelerine bizim buradan çıkmamızın doğrultusunda karar aldılar. bin sekiz yüz yetmiş lira para veriyorduk, bunu beş bin lira yaptı. Orada meclis üyelerimizden bir tanesi kalkıp da demedi ki ya burada oturanlar emekli, yüzde yetmişi kronik hasta. Yani bunlara on bin lira maaş alıyor bu emekliler. Neden bin sekiz yüz yetmiş lirayı beş bin lira yaptınız demediler. Veya şunu da söylemediler. Neden bu emeklilerden ne istiyoruz da biz bunları sokağa atalım hobi bahçelerine? Değil mi ama? Biz bunları onlardan çok bekledik. Biz kutsal olan oylarımızı, kutsal olan oylarımızı o mevkiye biz onlara layık gördük ama onlar maalesef bizi hiç savunmadılar. Onlar emeklilerini tamamıyla gözden çıkardılar. Sayın Başkanımız, Sayın e, Belediye Başkanımız Profesör Doktor Memduh Büyükkılıç buraya geldi. Hobi Bahçesi'nde burada bu kadar insanın gözünün önünde bizlere sözler verdi. Neler söyledi? Buraya geldi, bizim oylarımıza talip oldu. Daha sonra bizler e, Sayın Başkanımıza dedik ki Sayın Başkanım, biz buralara emek verdik. Biz buralarda oturuyoruz ama şu anda fazla da bir şey yapmak istemiyoruz. Çünkü bizde bir şaibe var. Bizleri buradan çıkaracaklar. Olur mu dedi ya? Sizleri buradan kim çıkarabilir? Sizler masraf etmenize devam edin, rahat olun. Burada oturmanıza devam edin. Sizleri buradan kimse çıkartamaz dedi.
Aynen.
Ve şunları söyledi ekabında. Dedi ki biz dedi Kayseri'nin dedi dört beş yerinde dedi hobi bahçeleri yapacağız dedi. Ve hobi bahçelerinde de bize maliyeti yok dedi. O kadar uygun dedi. Ve daha sonra dedi ki biz dedi bu hobi bahçelerini Erkile'de yapacağız, Talas'a yapacağız. Hatta dedi sizler dedi imreneceksiniz o yaptığımız bahçelere, buraları bırakıp o bahçelere oturmak isteyeceksiniz dedi. E, şimdi bunu söyleyen Sayın Başkanımız makama geçtiği ilk gün, mazbatayı aldığı ilk gün bizi sokağa atmaya çalıştı. Resmen bizim kolumuzdan tutup sokağa atıyor. Biz bunun nedenini anlayamadık. O kadar başkanımızla istişarede bulunduk, konuştuk. Yapmayın başkanım dedik ya. Şimdi ben buradan sesleniyorum Sayın Başkan'a, Sayın Meclis üyelerine. Biz kutsal alan oylarımızı size verdik ya. Bize eziyet edin diye değil, bize hizmet edin ya. Biz emekliyiz ya. Biz burada emekliyiz. Bunlar Sayın Cumhurbaşkanımın söylediğinin tam tersini yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? iki bin yirmi dört Emekliler Yılı. Biz emeklilerin yanında olalım. Biz emeklilere hizmet edelim. Biz emeklilere yardım edelim. Bunlar tamamıyla Sayın Cumhurbaşkanımın söylediğinin tam tersini bizlere zulmediyorlar.
Yani şimdi şöyle, Sayın Başkanımızdan biz şöyle rica ediyoruz. Bize verdiğiniz sözü tutun. Daha fazla hobi bahçeleri yapın. Dışarıda kalan emeklilerimiz de gitsin o hobi bahçelerinde otursun. Ama Sayın Cumhur, Sayın Başkanımız bunu yapmadı. Sayın Başkanımız neyi yaptı? En kolay yolu seçti. En kolay yol nedir? Bizim gibi gariden dört tane emeklinin kolundan tutup sokağa atmak.
Bizim oksijenimizi
Yazık bize. Bize yazık yani. Ee, ben buradan, ben buradan şunu söylemek istiyorum. Bize hobi bahçelerini yapıp bize bu imkanı sunan Sayın Bakanımız Mehmet Özhaseki'ye çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. O insan, o muhterem insan, o bakanımız bize dedi ki, sizler dedi yüzde yetmişiniz kronik hastasınız. Sizler emeklisiniz, sizler bakıma muhtaçsınız. Sizler gelin bu hobi bahçelerinde kalan gününüzü buralarda geçirin dedi. Allah ondan razı olsun.
Evet.
O öyle söyledi, bize sahip çıktı. Ama bugün bizim e, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Meclis üyelerimiz bizim kolumuzdan tutup dışarı atıyorlar. Bizi eziyet ediyorlar ya.
Evet.
Ben anlamadım bu nasıl iki bin yirmi dört yılı, nasıl emekliler yılı.
emekliliğin layığı değil.
Şimdi biz uhuletle ve suhuletle buraya geldik. Hiç kimseye zarar vermeden, hiç kimseyi rahatsız etmeden. Biz sadece emekliyiz. Yüzde yetmişimiz kronik hastasıyız.
Evet.
Çoğumuz tansiyon hastasıyız.
Ya
Tansiyon,
Kalbimiz var, her şeyimiz var
astımım var.
astım,
yani.
Tabii ki.
damar tıkanıklığı, neyse ayakta.
Bizler ikinci baharımızı yaşıyoruz burada. Sa- gülmeyin, samimi söylüyorum.
Şu ayaklarla iş gördük, gel kızım çek ayağını da görsün.
İkinci baharımız, bir ayağımız bizim mezarda. Bakın, ben Sayın Başkanımıza diyorum ki, Sayın Başkanım, gelin bu emeklileri sizlere küstürmeyin. Bak, bizleri küstürüyorsunuz, bizleri uzaklaştırıyorsunuz. Uzaklaş. Yüzde elli beş olan oyunuz yüzde otuzlara düştü. Yapmayın ya, yapmayın.
Evet. Evet. Aynı.
Yani Sayın Başkanım, Sayın Meclis üyeleri lütfen bu yanlış kararınızdan vazgeçin.
Heh, evet.
Bizleri kale almıyorsunuz. Bizlere zulüm yapıyorsunuz ama şunu unutmayın. Bu hobi bahçelerindeki oturan sakinlerin kardeşleri, çocukları, anneleri, babalar bir ilçenin nüfusu kadar varız.
Evet.
Bir ilçenin nüfusu kadar. Oralara biz gönderdik sizi.
Evet.
Lütfen emeklinize sahip çıkın ya. Sokağa atıyorsunuz ya.
Aynen öyle.
Bizlere sahip çıkın.
Sonbaharımızda huzur verin, huzur.
Evet.
Bizlere sahip çıkın. Peki ben şimdi buradaki hobi bahçeleri sakinlerine soruyorum. Belediye başkanımızın aldığı karardan, meclis üyelerinin aldığı bu yanlış karardan memnun musunuz arkadaşlar? Memnun musunuz? Hayır. Şimdi bize diyorlar ki Kasım'ın sonunda vallahi de çıkmıyoruz biz bu hobi bahçelerinden, billahi de çıkmıyoruz.
Evet.
Aynen.
Evet.
Bizler, bizler bu devletin belli kademelerinde çalışmış, emekli olmuş insanlarız.
Kesinlikle boşaltmıyor.
Bize dese ki sizi içeri almıyoruz, bu kapıda yatar bak. Bu kadar insan, yüzlerce insan bu kapıda yatarız.
Yatarız vallahi.
Önümüzde çıksa yatarız. Biz buna artık yani her şeyi yapacağız.
Gerekirse belediye reisini de belediyeden içeriye sokmazdık, oraya yatarık
Ablacığım her şeyi yapacağız.
Heh,
önüne.
Bizler, ablacığım bir saniye.
Biz getirdik onları oraya.
Ablacığım.
tabii ki.
Geri de çekmeyi bilirik.
Bizler, bizler çok sakin insanlarız.
Evet.
Bizler ne yaptığımızı bilen insanlarız. Biz, ben buradan tekrar tekrar söylüyorum. Başkanımız Sayın Profesör Doktor Memduh Özhaseki ve e, sayın üyeleri, lütfen yanlış almış olduğunuz karardan vazgeçiniz. Siz Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediğinin tam tersini yapıyorsunuz şu anda. Lütfen siz de emeklinize sahip çıkın. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Sayın basın mensupları, bizler yapacağımız işi söyleyelim. Biz bunlara bir süreç vereceğiz. Ne süreci? Vermiş olduğunuz yanlış karardan vazgeçin.
Evet.
Bizi bahçelerimizde tutun.
Evet.
Bizi kolumuzdan tut sokağa atmayın.
Aynen öyle.
Bu süreç zarfında, bu süreç zarfında, bu süreç zarfında biz ne yapacağız? Bizim ee,